Sizlerle Brookhaven oynayacağız ve
Gizemleri göstereceğiz. Yine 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 arkadaşlar.
o zaman hadi başlayalım.
Gizemlerin part 2'si geldi.
O zaman hadi gidelim arabayla.
Yaşasın. Evet.
Evet arkadaşlar, şu an yoldayız ve gidiyoruz. Şu an yoldayız ve gizemleri görmeye hazırız.
Arkadaşlar bunun için sırf sizin için oyunun sesini açıyorum.
Evet.
Oyunun sesini açıyorum. Gelin Furkancığım, gelir misin?
Evet arkadaşlar.
Gel.
Geldi.
Buraya gel. Buradayım.
Neredesin?
Alo, arkayı dön.
Arkada, arabanın arkasında sen gördüm.
Heh. Hani burada bir yerde arkadaşlar hepiniz bilirsiniz ki girilen bir mezar var.
Evet.
Sen de gir Furkancığım.
Girdi.
Sonra bu mezara tıklanıyor. Sesi duydunuz mu arkadaşlar?
Evet.
Buranın içinde bir canavar olmalı. Bir zombi olabilir mi acaba?
Çok korkutucu, kaçalım mı?
Kaçalım bence de.
Evet arkadaşlar, bunu gördüyseniz hadi ikinci şeye geçelim.
Furkancığım istersen kaydı durdur ve arkadaşlarımız için daha hızlı bir gösterim olsun.
Ama. Evet arkadaşlar, şimdi başladık ve yeni gizemli şey hazır mısınız?
Hazırız dediğinizi duyar gibiyiz. O yüzden size göstereceğim. Şimdi gelin arkadaşlar. Furkancığım gel.
Geldi.
Şimdi buradaki sarı dubadan sarı dubaya basıp yukarı zıplamaya çalışacağız.
Evet. Evet.
Hadi sen de gel.
Tamam.
Hatta ben seni direkt alayım şöyle.
Hadi merdivenden çıkalım.
Hayır hayır, oradan değil. Bak burada kırık bir cam var. Acaba neden?
Evet. Girdik. Vay canına, burası terk edilmiş gibi.
Terk edilmiş zaten. Ve arkadaşlar buraya geldik ama burası hiçbir işe yaramıyor değil.
Ama çok... Evet.
Furkancığım beni takip et ve gizemi göstereyim.
Tamam. Tamam. Takip ediyor yazarım.
Hadi.
Tamam.
Buradaki postere tıkladığımız zaman ateşleniyor.
Sonra
Bu poz.
kütüphaneye gitmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Tamam. Camdan çıkacağız o yüzden.
Camdan çıkıyoruz ve kütüphaneye gidiyoruz. Arabaya bindin mi?
Bindim.
Binmişsin.
Tamam, hadi gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi kütüphaneye doğru yol alıyoruz. Eğer bu videoyu beğenirsiniz.
Ve abone olursanız
Bu video en iyisini çekeceğiz.
part 3. Evet, uzun versiyonunu çekeceğiz.
Evet.
Şu anda müzeye geldik arkadaş. Ay, müze diyorum. Kütüphaneye gitmemiz gerekiyordu. Kütüphaneyi bulmaya çalışıyorum.
Kütüphane şuradaydı.
Şurada mıydı?
Evet, orada kitaplar vardı.
Heh, şurada kütüphane.
Hadi inelim. Hadi girelim kütüphane. Şimdi kütüphaneye mi gireceğiz?
Hadi.
Tamam. Tamam, girdik.
Şimdi buraya zıpladığımızda burada bir kitap var.
Evet, zıpladım.
Yanına bak, diğer yanına bak. Diğer yanın neresi Furkan?
Ha, evet, orada.
Bak burada bir kitap var. Ona tıkladığımızda alabiliyoruz.
Evet, ben aşağı iniyorum.
Şimdi sıra müzede. Hadi müzeye koşalım. Bin arabaya, müzeye gideceğiz.
Bindim. Gidelim.
Arkadaşlar ama o postere dokunmazsanız, direkt bakarsanız o kitap orada çıkmamış olabilir. Gel Furkan.
Evet. Zıpladım. Şimdi doğruca merdivenden çıkıyorum.
Merdivenlerden çık. Ben şimdi şurada müzeyi açtım arkadaşlar.
Şuraya.
Ve Furkancığım seni şuraya oturmaya davet ediyorum.
Müze.
Otur.
Evet, oturdum.
Ve şu kuru kafaya odaklanmanı isteyeceğim senden.
Tamam, odaklanıyorum.
Kitabı
Odaklandım. Nerede?
şu boş yere yaparsak, değdirirsek ve bir hayalet çıkıyor arkadaşlar.
O ne?
Hayaletin yanında bir selfie alabilir miyim?
Gelebiliyor mu peki?
Sadece burada gördük bu hayaleti. Ve burada. Ve o gittikten sonra bu geri geliyor. Sizce normal mi bu arkadaşlar?
Çok normal değil. Hadi gidelim.
Ve Mr. Brookhaven'ı bilmeyen yoktur. Hatta bilmeyenler için göstereyim Mr.
Evet.
Brookhaven'ı.
Evet.
Furkancığım gel arabaya.
Tamam. Tamam.
Şimdi kiliseye
Aa dur, ben arabada düştüm. Araba hiç. Ha, tam bindim.
Mr. Brookhaven'ı bilmeyenler için ayrıca bir yerde göstereyim.
Evet. Evet.
Kilise Caddesi'ne gitmemiz lazım bunun için.
Evet, burası çok güzel bir yer.
Kilise Caddesi'ne doğru yol alıyoruz arkadaşlar.
Şu an Kilisedeyiz.
Arkadaşlar yolda en sevdiğim şarkıyı söyleyebilir miyim?
Tamam, olur.
Mık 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 mık. Mık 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 mık. Aa, geldik.
İşte burası.
Şimdi arkadaşlar ne olacağını bilemezsiniz. Gel Furkancığım.
Tamam.
Mr. Brookhaven'ı bilmeyenler için göstereyim size. Şimdi Furkancığım şu tabuta gir.
Tamam.
Rusça yazmışlar tabuta. Ve göze girip şuraya bak. İşte arkadaşlar Mr. Brookhaven denilen adam bu. Ve ne anlama geliyorsa hep atıyla bir fotoğraf çekiliyor.
Evet.
Nerede görsek bir atıyla fotoğraf çekiliyor.
Evet.
Bunun bir anlamı olabilir.
Evet, ben
Mr. Brookhaven denilen adam bu arkadaşlar.
evet biliyorum.
Şimdi Furkancığım çık çabuktan. Şimdi Mr. Brookhaven'ı büyük ihtimalle düşmanıydı o gördüğümüz hayalet. Çünkü böyle bir o adam büyük ihtimalle ölmüştü hayaletin orada gördüğümüz için.
Evet.
Bu yüzden de şey olmuş olabilir. O mezardaki zombi de o adam olabilir arkadaşlar.
Çok uyumlu.
Ve o büyük ve şurada şey yazıyordu.
Evet.
Bir dakika. Bir şeye bakacağım.
Hayır, oraya geri gidemem ben. Çok korkunç.
Orayı çaldırdık da. Ve ne yazıyor? Arkasında Creator of the Ajans.
Evet.
Ajans Mr.
Evet.
Brookhaven'ın düşmanı arkadaşlar.
Evet.
Creator of the Ajans şey oluyor böylece. Ajansın kurucusu.
Evet.
Ajans da Mr. Brookhaven'ın düşmanı olduğuna göre oradaki hayaleti olan adam Mr.
Evet.
Brookhaven'ın düşmanı olma ihtimali çok yüksek.
Çok yüksek.
Artık da videomuzu bitirelim.
Evet.
Gizemlerimiz bitmesin. Sonra başka videolar çekemeyiz size. O yüzden görüşürüz.
Görüşürüz.